Arkadaşlar merhaba. Cihazımız Huawei. Ryzen beş işlemcili cihazın eee, arızası anakartında eee I O entegresinin eee, kısa devre olmasıydı. Biz bu cihazı eee, başka bir serviste eee, onarılmaya çalışıldıktan sonra aldık. Eee, cihazın üzerinden iki tane N kanal MOSFET eksiltmişlerdi. E, tornavida kaçırıp bir tane MOSFET'i yollarıyla birlikte yerinden kopartmışlardı. Biz cihazın bütün onarımlarını yaptık. Üstündeki eksik entegreleri tamamladık. E, I O entegresini taktık. I O entegresinin yazılımını yükledik. E, cihaz ekrana görüntü atmıyordu. Ekrana görüntü atmasına engel olan arızayı da giderdik ve çalışıyor şu anda. Müşterimize umarım hayırlı olur. Aynı zamanda bir arkadaşımızın cihazı. Kendisini de biraz beklettik, kusura bakmasın, hayırlı kullansın inşallah.